Evet, pro, yaş problemlerinden devam ediyoruz. Öncelikle bir notla başlayalım. N kişinin yaşlarının toplamı x olsun. A yıl sonra bu kişilerin yaşlarının toplamı ne olur? X artı n çarpı A olarak olur. Ee, A yıl önce bu kişilerin yaşlarının toplamı x eksi n çarpı A. Bunu hani sayı değerleri verince daha net anlayacağız. Mesela şurada yaşların toplamı otuz olan beş kardeşin. Şimdi bu soruları okurken ne yapacağız biliyor musunuz? Her videoda söylüyorum ama bunu her videoda söyleyeceğim. Çünkü o şekilde çözmeye başladım ve çok kolay çözülüyor. Aksi halde işte bir sürü x, y'lerle uğraş vesaire. Şimdi yaşların toplamı otuz ya. beş kardeşin. beş tane kardeş hayal edin ve yaşların toplamının otuz olduğunu düşünün. beş yıl sonraki yaşları hepsi beş yıl beş yıl artacak. beş kere beş yirmi beş, otuz artı yirmi beşten elli beş yıl. elli beş yıl diyorum. elli beş olacak değil mi? Şimdi sorumuzu sanki bir öykü okurmuşçasına okuyoruz. Bir anne ile babanın yaşlarının toplamı, anne ile baba var ve yaşlarının toplamı dört yüz çocuklarının yaşlarının toplamının üç katıdır. dört yüz çocukları var. Çok şirin. Ee, yaşlarının toplamının üç katıymış. Anne ile babanın yaşlarının toplamı. yirmi yıl sonra anne ile babanın yaşlarının toplamı yirmi yıl sonra ne olur? üç x artı kırk yaşında olur anne ile baba. Yaşlarının toplamı e, çocukların yaşlarının toplamına eşitmiş. Yani yirmi yıl sonra hepsi yirmi yıl büyüyeceğine göre artı seksen diyeceğim. Bunlar birbirine eşit oluyormuş. iki x kırk ise x buradan yirmi çıkar. X'i yirmi bulduk. Bize bir çocuğun yaşını soruyor. X'i dörde böl beş. Bunlar dördüzdü ya. Demek ki cevabımız Z seçeneği. Bakıyorum. Ali doğduğunda Veli on beş yaşındaydı. Ali, doğ Ali doğmuş sıfır yaşında yavrucak. Veli de o zaman on beş yaşında. Yani Ali sıfır yaşındayken Veli de on beş yaşında. Yani Ali x yaşında olduğu zaman Veli on beş yaşında olacak. Ali ile Veli arasında bir on beş yaş, yaş farkı var. Deli doğduğunda, Deli, Deli doğduğunda e, Veli'nin doğmasına daha beş yıl vardı. Daha beş yıl varmış. Bu doğmuş, bunun doğmasına daha beş yıl varmış. Yani Deli Veli'den o zaman beş yıl daha büyük değil mi? Hayal edin. Bu da minnak doğmamış. Bu da beş yaşındaymış Deli de. Ee, yani beş yaşın, öyleyse beş, beş yıl var aralarında fark. X artı yirmi olur. Buna göre Ali altı yaşındayken Deli kaç yaşındadır? X altı iken Deli de yirmi altı yaşında olur. on iki Ceyhan olur. Ay Denizli olur. Evet. Canan Kerim'den üç yıl sonra doğmuştur. Şuraya Canan, şuraya da Kerim'o yazalım. Şimdi Canan Kerim'den üç yıl sonra doğmuştur. Düşünelim. Canan Kerim'den e, üç yıl sonra doğmuş. Yani Canan sıfır yaşında minnakken Kerim üç yaşındaymış, değil mi?
Yani Canan x yaşındayken Kerim x artı üç yaşında oluyor. Kerim iki yıl daha erken doğsaydı, Kerim düşünüyorum. Ya Kerim ben diyor iki yıl erken doğsaydım şimdi diyor iki yıl daha ehtiyar olacaktım. Erken ehtiyar yani x artı beş yaşında olacaktım diyor. Ee, iki yıl daha erken doğsa yaşı bugün yirmi, yirmi olacaktı. Yaşı bugün yirmi olacaktı. iki yıl daha erken doğsaymıştı. Ee, şimdiki yaşı on sekizmiş demek ki, değil mi? on sekizmiş bu şimdiki yaşı. Ee, buna göre Canan'ın bugünkü yaşı. Ee, yani bize x'i soruyor, bugünkü yaşı. X'te ne olur? on beş olur oradan on üç Ceyhan. Direkt buradan da x artı beş yirmi eşitleyip x'i sorduğu için on beş bulabiliriz tabii ki. Bir de hani karıştırmamak için bugünkü yaşının yanına bugün yazabiliriz. Şimdi bir hayal ederek sorumuzu okumaya devam ediyoruz. Bir annenin yaşı, bir anne var. Cefakar, vefakar anne. Annenin yaşı altı yıl arayla doğan iki çocuğunun yaşlarının toplamından üç fazladır. İki tane çocuğu var annenin. altı yıl arayla doğmuş. Biri x yaşında, biri de x artı altı yaşında. İki çocuğunun yaşlarının toplamından üç fazlaymış. İki çocuğunun yaşlarının toplamından toplayalım ikisini, üç fazla. Annenin yaşı da buymuş. En küçük e, çocuk doğduğunda anne yirmi üç yaşındaymış. Bu yavrucak doğduğunda anne yirmi üç yaşındaymış. Yani e, anne ile en küçük çocuğun yaşlarının arasında yirmi üç yaş fark var. Yani x artı dokuz eksi x eşittir yirmi üç. X artı dokuz yirmi üç ise x buradan on dört çıkıyor. Bize en büyük çocuğun bugünkü yaşı. Buraya da bugün yazalım, unutmayalım. Ee, bize x artı altıyı soruyor. on dört artı altıdan yirmi, yani on dört Edirne. Bakın hayal edersek sorular basit oluyor değil mi? Hocamız daha farklı yöntemlerle çözmüş mesela. Ben ee, <coughs> bu şekilde daha kolay geldi. Ama mesela bazı sorularda hocanın yöntem, yöntemiyle de çözeceğim. Onu da görmüş olalım. O da aklımıza dursun. Şimdi hayal ederek devam ediyoruz. Mert, Mert'in yaşının beş katı, Taylan'ın yaşının sekiz katına eşittir. Mert, burada bir Mert'imiz var. Burada bir Taylan var. Mert'in yaşının beş katı, Taylan'ın yaşının sekiz katına eşittir. Ben Mert'e sekiz K, Taylan'a da beş K dersem bakın bunun beş katı, bunun sekiz katı birbirine eşit oluyor. Evet. Taylan Mert'in şimdiki yaşına geldiğinde, yani üç K büyüdüğünde bu da üç K büyür, on bir K, bu da üç K büyüdü, sekiz K. Bu da bugünkü yaşları. Tamam mı? Evet, X'in yaşlarının toplamı elli yedi olacakmış. Bu elli yedi olacakmış. on dokuz K elli yedi ise K buradan ee, on dokuz çarpı dokuz kere üç yirmi. K buradan üç çıkıyor. Mert'in şimdiki yaşını soruyor. K buradan üç ise beş kere üç ne ettik ya? Ee, X, Mert'in şimdi X'in yaşının elli yedi olduğuna göre Mert şimdi kaç yaşındadır? Ha, Mert'i soruyormuş. K üç çıktı, sekiz kere üç yirmi dört. Edirne. Yani on beş Edirne. Evet. Bugünkü yaşları diyelim. Bugün. Bunu unutmayalım. Şimdiki yaşları altı ile yedi ile orantılı olan iki kardeş. Biri altı K yaşında, biri yedi K yaşında diyelim. İlk kardeşin dokuz yıl sonraki yaşları, dokuz yıl sonra yaşları böylece büyüyor. Diğeri de yedi K artı dokuz oluyor. dokuz bölü on orantılıdır. Bu dokuz da bu da on orantılıymış. Buna göre bu iki kardeşin bugünkü yaşlarının toplamı kaçtır? Yani bana on üç K'yı soruyor değil mi? Şu şuna eşit, bu buna eşit. Orantı değil. Hani şu şöyle, şu şöyle. Ee, bakıyorum. Ee, şuraya dokuz A, buraya da on A diyelim. Tamam mı? Şimdi şurada dokuz var, buradaki dokuz var değil mi? Ben şöyle yapıyorum hemen. altı K eksi dokuz A, bunu buraya attım. Eşittir. Ee, ne oldu? yedi K eksi on A'ya eşit. Buradan K eşittir A çıkıyor. K eşittir A çıktı. Ee, evet. Şimdi şurada K yerine A koyalım öyleyse. E, veya A yerine K koyduğumda K buradan üç çıkıyor. Bana on üç K'yı sordu. on üç kere üç ne oldu? otuz dokuz oldu. on altı Ceyhan. Hayal ederek okumaya devam ediyoruz. İkisi yaşıt olan, ikisi yaşıtmış, sanki ikiz kardeş ve olan üç kişinin yaşlarının toplamı elli ikidir. dört yıl sonra yaşıt kişilerin yaşlarının toplamı, dört yıl sonra diyor. Yaşıt kişilerin yaşlarının toplamı. Yaşıt kişilere x, x dediğimde dört yıl sonra ne olur? iki x artı sekiz olmuş olur değil mi? Yaşıt kişilerin yaşlarının toplamı diğer kişinin yaşına eşittir. Bu diğer üçüncü kişimizin yaşı iki x artı sekiz oluyormuş dört yıl sonra. dört yıl önce bunun yaşı kaçtı yani? Bugünkü yaşı yani. Buraya bugün diyelim. <clears throat> dört yıl önce iki x artı dörttü değil mi? Evet. <laughs> Zaten bu üç kişinin de yaşlarının toplamı elli iki olduğunu biliyoruz. Öyleyse bunların hepsini toplayıp elli iki eşitlediğimde ben buradan x'i bulurum. X buradan kaç çıkıyor? on altı çıkıyor. Yaşıt olmayan kişinin yaşı. Yani bunu soruyor bana. on altı, otuz iki, iki x, x on iki çıkıyor bu arada, yanlış hesapladık. on iki, iki, yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. Yani on yedi cevabımız Edirne. Şimdi şuna bakalım. <clears throat> Ya da bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Devam edelim.